Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün öncülüğünde hazırlanan modern tarım çalışmaları Mergiç Mahallesi'nde bulunan 121 dönümlük alanın tarımsal kalkınma merkezi olarak düzenlenmesiyle başlamıştı. Alanda dezavantajlı kadınların istihdam edilmesi ve tıbbi aromatik bitkilerin yetiştirilmesi devam ederken tarım sektörüne destek sağlanması ve genç çiftçilerin teşvik edilmesi konusunda önemli bir mesafe kat edildi. Düzce Valisi Cevdet Atay ve Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Milli Eğitim Müdürlüğü için hazırlanan Tarımsal İşbirliği Protokolü'nün imzalarını attılar. Düzce'de bünyesinde tarım bölümünü de barındıran İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin 121 dönümlük Tarımsal Kalkınma Merkezi'nden faydalanması amacıyla hazırlanan protokolle öğrenciler ilk etapta 3 yıl boyunca uygulamalı eğitim alma fırsatı bulacak. Protokole taraf olan Düzce Belediyesi, Milli Eğitim Müdürlüğü, İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Beltur AŞ protokolde yer alan yükümlülüklerini öğrencilerin tarımsal faaliyetlerle uğraşmasını ve hasat edilen ürünlerin pazarlanması konusunda destek sağlayacak.
Diğerini attıralım Fatih.
Sayın Valim.
Çiçeği koyalım.
Sayın Valim.